Bu dünyada iyi meslek yoktur. Kişiye uygun olan ve olmayan meslek vardır. Avukatlık çok iyi meslek, para kazanırsın. Ahmet için uygundur, Ayşe için uygun değildir. Makine mühendisi olmak çok iyi meslektir. Hekim olmak harikadır diyemezsin. Hekim olmak birisi için çok iyi bir meslektir ama bir başkası için o kadar iyi olmayabilir, sanatçı olmak isteyebilir. Niye deniyor? Tıp fakültesinden her şey çıkar diye, her meslek mensubu. Neden? Farklı alanlarda ilgisi olanları aileler zorluyor, tıbba giriyor, tıbbı bitiriyor. Ama Süheyl Ünver Hoca gibi diyelim ki. Güzel sanatlarla, sanat tarihiyle ilgilenmek istiyor. Musikiyle ilgilenmek istiyor. Türk sanat musikisiyle ilgilenmek istiyor. Efendim resimle, heykelle ilgilenmek istiyor. Onun için tıp fakültesinden her şey çıkıyor. Sevgili dostlar, çocuklarımıza lütfen mesleki yönden zorbalık yapmayalım. Tercihlerini onlara bırakalım. Ancak doğru tercih yapabilecek şekilde onları küçük yaştan itibaren eğitelim.